Bulduk Banu Hanım.
Evet, son iddialara yer verdiğimiz haberimizi zannediyorum izlediniz. Siz de zaten süreci takip ediyorsunuz. Ne dersiniz? Böyle bir olasılık var mı? PKK'dan en azından 100 PKK'lının yakın zamanda sınır dışına çıkmasını beklemeli miyiz?
Banu Hanım, eğer biraz sürecin başına dönersek Sayın Başbakan'ın açıklamalarını hatırlayalım. Sayın Başbakan bu İmralı süreci olarak adlandırılan bu yeni süreçte hatırlarsanız çok net bir hedef koymuştu. Silahların bırakılması ve sınır dışına çıkılması yönünde. Yani bölgenin aslında normalleşmesi anlamında çok önemli bir hedef koymuştu ve bunun üzerine bu görüşme trafiği yaşandı, başladı ve devam ediyor. Biz biraz belki yazdan bu yana Türkiye'de belki bu sorunun çözümüne yönelik ne tür adımlar atıldı buna bir bakarsak, ondan sonra biz bu aşamada artık örgütün işte silah bırakması, sınır dışına çıkması gerekip gerekmediğini veya örgütten bu anlamda adım atılıp atılmayacağını göreceğiz. Birincisi, hatırlarsanız Büyükşehir Belediye Yasası çıktı. Doğrudan veya dolaylı ilintili bir konu bu meseleyle. Ardından 3. yargı paketi çıkarıldı. Ardından işte önceki süreçlerde özellikle BDP'nin ısrarla işte tek muhatap Öcalan'dır, onunla görüşün dendiğini hatırlayalım. İşte OSO süreçlerinde Öcalan'la görüşme vardı ama işte doğrudan ve birincil değildi. Dolaylı olarak Kandil, Avrupa ayağı üzerinden giden bir görüşme vardı. Ama o süreçte ısrarla BDP ve Kandil Öcalan'a adres gösteriyorlardı. Bu dönemde bu da yapıldı. Yani Sayın Hakan Fidan gitti, orada üst düzeyde gitti, Öcalan'la görüşme yapıldı. Ondan sonra yine bir başka talepleri vardı ve bu 99'dan beri ilk kez oldu. BDP'li siyasetçilerin Öcalan'la görüşmesi talep ediliyordu. Bu gerçekleştirildi. Sayın Türk ve Akat gittiler, İmralı'da Öcalan'la görüştüler. Onun arkasından geçen hafta hatırlayın yine meclisten kişilerin kendisini en iyi ifade edebildiği dil dediğimiz veya işte kamuoyunda ana dilde savunma olarak kısaca adlandırdığımız yasa çıktı. Ve şu anda işte bu hafta da Sayın Adalet Bakanı'nın açıklamış olduğu gibi 4. yargı paketinin çıkacağı konuşuluyor. Şimdi eğer bir görüşme veya güven artırıcı önlemler ne dersek diyelim, bunlar gerçekleşecekse bu adımlarda, yani hükümetin ve devletin atmış olduğu bu adımların karşısında artık doğal olarak biz örgütün ne adım atacağını bekliyoruz. İşte bunu sanıyorum önümüzdeki günlerde bugün bir şekilde kamuoyunda yansıyan, başta küçük bir grup olarak, 100 kişilik bir grup olarak yurt dışına çıkma, ondan sonraki süreçte de sizin de belirttiğiniz gibi Şubat ayında bir eylemsizlik çağrısı. Sanıyorum bu konuda zaten onun altyapısı hazır. Yani sadece bunun ne zaman açıklanacağı ile ilgili belki tarihsel olarak, tarih olarak ne zaman olacağı ile ilgili bir karar söz konusu. Yoksa Öcalan'ın bu konuda sanıyorum bu aşamada böyle bir kararı alma iradesi ortaya çıktı bu görüşmeler neticesinde ve Öcalan bunu örgüte iletecek.
Bundan sonraki süreçte de biz eğer çatışmasızlık ortamı yaşanırsa bahar döneminde örgütün peyderpey yurt dışına çıkışını göreceğiz. Tabi burada yani bu süreç matematiksel olarak 2+2 gibi değil.
Peki hocam, bu noktada şunu sormak isterim ben size izninizle. Siz de kaleme aldığınız analizde, siz de son kaleme aldığınız analizde değinmişsiniz. Örgüt elemanlarının sınır dışına çekilmesiyle örgüt elemanlarının taktiksel olarak sınır dışına çekilmesi konusunu tartışmışsınız. Biraz açar mısınız? Sonuçta bir terör örgütünden bahsediyoruz ve ne kadar itimat edilebilir, güvenilebilir?
Evet.
Ne dersiniz?
Şimdi tabii ki burada sıkıntılar var. Yani düşünün, Öcalan'la görüşmenin ardından hemen örgütün içinde bir kanat veya işte örgütün hepsi diyebilirsiniz, bir boyutu diyebilirsiniz, bir kanadı diyebilirsiniz. Ama örgütün içinden teröristler çıktı, 100-110 kişilik bir terörist grupla Hakkari'de, Çukurca'da bir karakola saldırdılar. Bu tür provokatif eylemler, bu sürecin ilerlemesini istemeyen, çözüm sürecini baltalamak isteyen gruplar mutlaka çıkacaktır. Benim bir önceki analizimde de belirtmiş olduğum PKK'nın monolitik bir yapı olmadığı, PKK'nın içinde farklı gruplar olduğu, ideolojik bir PKK, mafyatik bir PKK ve taşeron bir PKK şeklinde üçlü bir ayrıma tabi tutuyorum ve özellikle ikinci ve üçüncü grup mafyatik PKK ile diğer grup yani taşeron PKK'nın bu süreçte çok fazla çözüm sürecine destek vermeyebileceği konusunda uyarılarda bulunuyorum. Burada da taktik olarak çekilme derken yazında belirttiğim husus şudur. Şimdi Öcalan'ın özellikle Suriye'deki çatışmalardan dolayı Suriye'deki PYD'ye destek verilmesi konusunda talimatları var. Ve bunun işte 50 bin kişilik niye gücü yok orada PYD'nin şeklinde açıklamaları oldu. Suriye'de kuzeyde yeni bir yapı, Kuzey Irak benzeri bir yapı oluşturmaya çalışıyorlar. Bu sürede onun için diyorum yani bu süreci çok iyi, dikkatli takip etmemiz gerekiyor. PKK burada Suriye'ye gücünü aktarıp Suriye'de eğer o bölgeye hakim olursa ondan sonra yeniden biz Türkiye ile gerektiğinde çatışırız. Hele bu süreçte biz pazarlığımızı yapıyor görünelim dememesi için bu süreci belki çok daha dikkatli ve çok daha kontrollü şekilde yürütmek ve götürmek zorundayız. Yani PKK'nın içinde Öcalan'la görüşme ve Öcalan'ın o ideolojik PKK üzerindeki etkisini yadsımıyoruz. Burada Öcalan eğer gerçekten silah bırakın derse bunlar bu süreçte mutlaka ve mutlaka Öcalan'ı dinleyecektir. Ama monolitik bir yapı değil. Yani Kandil'den gelen seslere baktığımızda mesela Nuriye Kesebir'in geçen hafta bir röportajda, Haşim Söylemez'e yaptığı röportajda biz 2013 yılında silahlı mücadelemizi daha da güçlendireceğiz şeklinde bir açıklaması var. Farklı açıklamaları var. Dün yine Zübeyir Aydar'ın bir açıklaması var. Bu da medyaya yansıdı. Orada da ilginçtir. Öcalan, Kandil, BDP ve Avrupa ayağından bahsediyoruz. Zübeyir Aydar diyor ki diğer Kürt partileriyle de bu süreçte temasa geçilmeli. Şimdi diğer Kürt partileriyle kastedilen nedir?
Evet, kim efendim bu Kürt partileri sizce?
Evet, kimdir efendim bu diğer Kürt partileri?
İşte bu tabii çok enteresan. Yani bu Kemal Burkay'ın Hakpar'ı değil. O zaman benim algıladığım, tabii ki söz sahibi bu konuda belki açıklık getirir bilmiyorum ama benim algıladığım daha çok işte PYD'den bahsediyor veya Irak'taki yapılanmadan veya İran'daki yapılanmadan bahsediyor. O zaman biz diğer Kürt partileri derken Türkiye'de şu anda güçlü bir Kürt partisi, yani Hakpar dışında yeni bir siyasi oluşum da yok. O zaman Zübeyir Aydar'ın kastı nedir burada? Bunların açılması gerekiyor. Yani Pandora'nın kutusu açıldıkça yeni muhataplar talep ediliyor. Ama burada en büyük aşmaz şu. Yani Zübeyir Aydar şunu deseydi çok bence anlamlı ve gerçekten bu çözüm sürecine katkı olurdu. PKK'yı veya BDP'yi desteklemeyen diğer Kürt halkının da bu konuda görüşü alınması gerekir dese bunu anlarım. Ama kalkıp da Türkiye dışındaki partiler kastediliyorsa bunun çok da bir anlamı yok. Yani bu süreçte Suriye'deki veya Irak'taki veya İran'daki o partilerin Türkiye ile ne alakası var? Ha, alakası şudur. Benim KCK kitabında da Terörün Matruşkası KCK'da bahsettiğim o işte KCK yapılanmasını kastediyor. Benim algıladığım o. O anlamda bu süreçte biz farklı sesler duyacağız. İmralı'dan çıkacak her görüş Kandil'de net olarak algılanmayabilir veya kabul görmeyebilir. Kandil'de bir grup bunu kabul etmek isterken birileri kabul etmek istemeyebilir. Bir satranç tahtasındayız, hamleler yapılacak. Ben de şunu diyorum, hükümet şu anda biraz önce saymış olduğum 5-6 maddede, özellikle son dönemde işte 4. yargı paketinin de geleceğini düşünürsek, hükümet 6 tane hamle yapmış. Hükümet çok özverili şekilde bu süreçte, çözüm sürecinde elini taşın altına koymuş, yapılmayanları yapmış. O zaman bundan sonra artık biz örgütün samimiyet testinin sonucunu göreceğiz. Bu 100 PKK'lının dışarı çıkmasıyla başlar ama sembolik olarak 100 kişinin çıkması anlam ifade eder. Fakat şunu unutmayalım, yani örgüt için 100 kişiyi yeniden onların yerine koymak çok zor bir olay değildir. Daha silahlı adam çıkarmak çok zor değildir. O nedenle bu taktik hamleleri bir adım sonrasında sanıyorum şu anda istihbarat teşkilatları zaten bunun için uğraşıyor. Örgütün bu tür taktik adımları karşısında bunun gerçekten reel olarak sonuçlarını görecek adımlar attıklarını düşünüyorum. Ama PKK'nın monolitik bir yapı olmadığını, sadece Öcalan'ın talimatlarıyla her şeyin biteceğini beklemek biraz hayalcilik olduğunun altını çizmek istiyorum. Bunu da yine işte Kandil'den çıkan mesajlarda ve Avrupa'dan çıkan mesajlarda satır aralarını okuduğumuzda bunları net olarak görüyoruz.
Peki hocam, çok teşekkürler katkılarınız için, sağ olunuz.
Sayın seyirciler, Şanlıurfa'nın Akçakale ilçesindeki gümrük kapısında bir Suriyelinin otomobilinde yapılan aramada çok sayıda kaçak silah ve mühimmat ele geçirildi. Gümrük Muhafaza